Saygıdeğer yönetici arkadaşlarımız, dava arkadaşlarımız, basınımızın güzide arkadaşları, on iki Kasım iki bin on üç yılında atama yönetimiyle kırk üç kişiden oluşan, yirmi dört tane mahalleden, on dört tane beldeden oluşan bir yönetimle göreve geldik. on yedi Kasım iki bin on üç tarihinde dört tane aday adayı arkadaşımızın başvurusu ile karşılaştık. En son dönemde iki arkadaşın üzerinde çalışmalar yoğunlaştı ve dün itibarıyla genel merkezimiz tarafından onaylanan Sayın Halil Aker hocamızı iki bin on dört yılı Karapınar Mahalli İdareler seçiminde Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkan adayı olarak bugün açıklamayı sizlere uygun gördük. Karapınar'da Milliyetçi Hareket Partisi bütünleştirici bir rol oynayacak inşallah. Bu konuda da Halil hocama ve yönetimimize güveniyoruz. Atama yönetimimiz olması sebebiyle sadece on üç kişiden oluşan bir yönetime bariz değiliz. Bütün beldelerden, bütün mahallelerden yönetici, yöneticilerimiz var. Bütün Karapınar halkını ve beldelerini kucaklayacak şekilde bir yönetimimiz var. Ve o şekilde de çalışacak bir belediye başkan adayımız var. Kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu süreçte emeğini esirgemeyen dava arkadaşlarıma, hiçbir şekilde emeklerinden kaçınmayan dava arkadaşlarıma, eski e, ilçe başkanlarıma ve yönetici arkadaşlarıma da huzurunuzda teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kısaca bir iki cümlede senet Halil Hocam.
Evet. Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanım, Yönetim Kurulu üyeleri, Karapınar'ımızda her türlü sosyal, sportif, kültürel faaliyetlerde devamlı en sıkıntılı günlerde dahi bu çalışmalarını eksik etmeyen basınımızın güzide insanları ve bizlere şimdiye kadar en büyük destekleri veren gerek ocak yönetiminde gerek parti yönetiminde şimdiye kadar görev almış bu davanın çilekeş insanları, hepiniz hoş geldiniz.
Karapınar Devlet Hastanesi'nde başlayan görevim daha sonraki yıllarda Karapınar Hacı Osman Arı Anadolu Sağlık Meslek Lisesi, Meslek Dersleri Öğretmenliği, akabinde müdür yardımcılığı, müdürlük ve Yüce Rabbime hamdü senalar olsun ki bugün de burada sizlerin sayesinde geçmişte mesleğimin içerisinde yaptığım hayırlı, güzel hizmetler neticesinde Yüce Rabbim buralara nasip etti ve bugün başkanımın da açıkladığı gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nden şu anda adayım. Gerçekten bu süreç içerisinde bizlere desteğini esirgemeyen özellikle ilçe yönetimime çok teşekkür ediyorum. İnanın şuna, e, okul hayatımdaki uzun süreli çalışmam, tecrübelerim ve oradan edindiğim başarılarımı Allah nasip ederse Karapınar Belediyesi'nde de en icra köşeden başlamak şartıyla en fakir insanların yanında olmak şartıyla adaletli, düzenli, dürüst bir hizmet ve şimdiye kadarki hiçbir belde yönetimi, ilçe yönetimindeki başkanlarımı eleştirmeden onların yap, yarı yapmış, yapamamış ve bundan sonraki yapılacak e, hizmetlerde onlara teşekkür etmek, onları takdirlenmek şartıyla bundan sonra inşallah o eksiklikleri sizlerden alacağım, beldelerden alacağım ve Karapınar'ımızın en icra yaylalarından alacağım o insanların istekleri doğrultusunda en güzel hizmeti tekrar söylüyorum, vereceğime inanıyorum. O güç Allah'a şükürler olsun. Ekibimle birlikte o enerji, o güç, o dinamik, o enerji bizde mevcut. Allah'ım utandırmasın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.